Oh, ne güzel ferahladım.
Evet. İnsanın nefesi gibi yok. Ay benim havlum nerede?
Çok ılık ve biraz sıcacık bir gündü. Ama görüyorum da hala çıkmak istemiyorsunuz. Bana bu kadar yeter deyip de dala dala gidiyorsunuz. Tabii mevsim desen gözlerini dinlendiriyor. Işıl desen ufak ufak yüzüyor. Neyse. Ben bari gideyim de şöyle kıyafetlerimi giyeyim ya. Bu kadar lavdan çıktıktan sonra sıcaktan patladım.
Sizi sersemler. Benden kurtulduğunuzu sandınız. Hayır, kurtulmadınız. Görün gününüzü, görün. Oldu. E mevsim nerede?
Aa, biliyor musun? Yani gerçekten helal olsun şu bekçi periye. Baksana yani her yer kül içindeydi. Ama gerçekten her yeri eskisinden daha pırıldak yapmış. Gerçekten. Yani bir de bu lavlardan bizi o kurtardı.
Peki. Aa mevsim de bak gel.
Ay benim çoraplarım nerede ya? Of, yerini bilmedikten sürece ışınlayamıyorum ki.
Ay gerçekten tatlım bir alemsin. Ay tatlım, göz nazarı yapamıyor musun ya da sihirle arayamıyor musun? Vallahi çok garipsiniz.
Boş verin aman ya. Ben de yeni bir çorap yapıveririm. Of of. Daha yeni geldik. Hemen gelir gelmez tekrardan.